Asiye iyi misin gerçekten? Bak doktor dedi de hani ağrısız varsa 2-3 gün daha fazla yatsın dedi. Bak gelme bugün.
İyiyim.
Ya kızım ben sana getiririm ders notlarını bak. Zahmet etme, yorulma.
Yok istemez kalsın.
Daha ne kadar devam edecek bu küslük? Ha? Zaten rica minnet cevap veriyorsun. Bari yüzüme bak.
Emel ablacığım sen de yavaş yavaş hazırlan. Sebahat teyzelere geç kalmayalım. Ne çiziyorsun sen öyle heyecanlı heyecanlı?
Yarın babamın doğum günü ya, ona hediye olsun diye resim çiziyorum. Bak, Sebahat teyzenin bahçesinden çiçek toplayıp bunu çerçeve yapacağım. Çok beğenecekler değil mi?
Evet ablacığım çok güzel olmuş.
Mezarlığa gideceğiz değil mi?
Gideriz ablacığım. Verirsin onu da.
Sen de geleceksin değil mi abi?
Gelirim tabii abicim. Gelmez olur muyum?
Hani ablamla küsünüz ya, o yüzden sordum. Ama belki ikiniz de gelirseniz çok mutlu olurlar.
Günaydın kızlar. Aa, Asiye sen niye okul formanı giydin? Kızım senin yatıp dinlenmen lazım. Doktoru duymadın mı? Yapma gülüm ne olursun. Hadi yat dinlen.
Yok yenge ya iyiyim ben. Derslerden geri kalmak istemiyorum. Bir de ben çok yormam kendimi merak etme.
İyi sen öyle diyorsan öyle olsun. Size sıcacık pişi yaptım. Yersiniz. Ömer'im al şunu. Hah.
Biz bir şeyler yiyorduk yenge ya zahmet etmeseydin.
Ne yiyorsun? Kuş gibi yiyorsun ondan sonra aç bilaç geziyorsun Asiyem. Ne dedi doktor? Beslenmene dikkat edeceksin değil mi gülüm? Yersin değil mi Asiyem? Ha? Emel'im sen?
Yerim yerim.
Ömer sen canım?
Hadi size afiyet olsun.
Ben de gideyim de amcanıza bir bakayım, kaçırmayayım adamı.
Tamam yenge.
Ömer, dur hele bir bekle oğlum. Neyin var senin, canın sıkkın mı bir şeye?
Yok bir şey yenge, iyiyim ya.
Ya sen yengenin pişilerine arkasını dönüp gidecek adam değilsin. Normal mi şimdi bu Ömer'im?
Asiye barışmadı hala benimle.
Ömer'im sıkma canını sen. Kardeşsiniz sonunda. Eninde sonunda barışırsınız, kavuşursunuz.
Ya tamam öyle de bu durum beni çok üzüyor yenge. Soğuk soğuk cevap verince böyle içim parçalanıyor.
Anlıyorum canım ben seni. Sen şimdi rahat tut. Aa, onun şu anda kafası biraz karışık. Okula da başlayacak. Başlasın, başladıktan sonra güzel güzel kavuşursunuz, barışırsınız.
İnşallah yenge, bakalım.
Ömer'im sana bir şey diyeceğim.
Hani ben senin şu tefecilere çalıştığını biliyordum da söylemiyordum ya. Aman diyeyim gözünü seveyim ne olursun kimseye söyleme. Ama bak bu amcan öğrenirse var ya beni evden kovmayı bırak kökümü kazır ha. Kendisi de borç almış zaten o tefecilerde saklamış bende.
Ya yenge söylemeyeceğim dedim, tamam güven bana.
Sağ olasın eksik olma Ömer. Güveniyorum bak sana ha. Aman diyeyim ne olursun.
Tamam yenge tamam.
Aa Orhan'ım erkencisin.
Yürüyeceğim şuradan ağır ağır.
Günaydın amca.
Günaydın.
Allah işini rast getirsin Orhan diyeceğim bastı gitti.
Ya tamam büyük eşeklik ettim de hiç mi affetmeyecekler beni ya? Amcam da yüzüme bakmıyor.
Vallahi bu çocuğun da işi zor ha. Bunların ikisinin de inadı inattır. Zor yumuşarlar. Neyse zamanla hallolacak inşallah. Olcan, Aybike, hadi çocuklar hadi kuzular geç kalıyoruz okula hadi. Oyalanmayın hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.